Kat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine yanımda dijital ortamların en susmaz haylazı Esra Gençkaya var. Kendisi yol arkadaşlığının yanı sıra yollar boyunca şarkılar söylemekten asla vazgeçmeyen tam bir müzik hınzırı diyebiliriz. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk Sinem, nasılsın?
Çok iyiyim, ya sen?
Ben de iyiyim. O zaman benim de karşımda dört beş tane sanatçının aynı anda kalp atışını duyan, yeri geldi mi vizyoner, yeri geldi mi kriz çözücü. Yani aslında Kat'ın gizli kahramanlarından, G T R'nin gizli kahramanlarından bir tanesi var.
Biz birbirimizi böyle güzelliyoruz bu zamanlarda, buna ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüzde tam o yaşlardayız. O yüzden bu güzellemelere başlamışken bugün müzik dünyasının en güzel, en yetenekli, en sevdiğimiz, en yaratıcı hislere sahip insanlarından biri, müzisyenlerinden biri sevgili Güliz bizle beraber. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ama devam ediyor, devam ediyor.
Merhaba.
Ben devam ediyorum.
Ben devam ediyorum.
Sen devam et, pardon.
Ben devam ediyorum.
Sen yap.
Yani hem yeni şarkısı Yürü Ya Kulum, onun arkasından Amerika turnesi ve Amerika'dan geldin ve tozunla G T R'de Nevi stüdyolarında konuğumuz oldun.
Evet, evet.
Ee, birçok insana ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum. Hem müziğinle hem de aslında birazdan bahsedeceğimiz, bence sosyal sorumluluğa bile çevirmiş olduğun durumunla ilgili. Hoş geldin, iyi ki geldin.
Hoş bulduk. İyi ki çağırdınız. Teşekkür ederim efendim.
Gerçekten üşenmeyip sabahın bu kör saatinde bize bak.
Yeni binanız, yeni yeriniz hayırlı olsun. Yeni tesisimiz.
Teşekkür ederim.
Tesisimiz diyorum. Burası çok güzel olmuş. Ben de onu söylemek isterim.
Her zaman bekleriz.
Sevgili izleyicilerimize.
Öncelikle şu e, sorularımızla başlayalım. Esra gerçi biraz tease etti ama ne var, neler oluyor, neler yaptın son zamanlarda ve bizi bekleyen yenilikler neler?
Süper değişik bir şey yok. <laughs> Biz şimdi birbirimizi tanıdığımız için gerçekten böyle programlar garip oluyor. Ne var? Sürekli şarkı yapma var biliyorsunuz işte. Şarkı türkü işleri var. Konserlere git gel var. Amerika'dan yeni döndüm. Yaz boyu zaten hareketliydi. Şimdi böyle bir tık daha durgun bir dönemde stüdyoya gireceğim zaten. Yeni bir şarkı var. Sevgili Mert Cerem'in şarkısı o da.
Hmm.
Evet, Sur'dan sonra. Şimdi onun böyle stüdyo işleri falan. Hep bu loop'ta dönüyorum yani. Arada minik tatil kaçamakları falan.
Bu kadar yoğunluğun içerisinde biz biliyoruz ki senin bir de meslek birlikleriyle ilgili aktif bir çalışma prensibin de var.
Ya vardı aslında, M S G'de yönetim kurulundaydım. E, ama hala tabii ki de ilgileniyorum, yani dışarıdan ilgileniyorum diyeyim. Hani böyle şeyler, yani şarkı yazarı ve besteci olduğum için böyle şeylerle ilgilenmek hoşuma gidiyor ekstradan. Hani bu işin bu kısmını da bilmek. E, onun dışında pop savımız var biliyorsun. Yani bu tarafında da olmayı seviyorum çok müziğin. Cahil kalmak istemiyorum. Bilgili ve donanımlı biri olmak istiyorum.
Sanatçıların bu anlamda yeterliliğinin oluyor olması çok kıymetli bence. Çünkü neye ne yaptığında kendi kariyerinle ilgili ya da birilerine fikir vereceksen bu anlamda donanımlı olmak harika bir şey. Çok sanatçıda görmediğimiz bir şey açıkçası.
Bence de.
Bazıları sözleşme bile okumuyorlar aslında. Sadece genel geçer kavramlar üzerinden.
Şimdi biz geçelim sorularımıza. Tabii bizim seni aslında en çok bildiğimiz ya da insanların sana çok gönülden bağlandığı eserlerden bir tanesi Olmazsan Olmaz. Bunu ilk yazdığında birine mi yazdın yoksa o senin iç sesin miydi kendi kendine?
Bence iç sesimdi. Ya olmazsan olmazla ilgili herkes çok fazla şey soruyor. Nasıl yazdın falan, işte kime yazdın? Utanç verici bir cevabım var. Hatırlamıyorum. Yani gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü zaten on yıl önce falan yazdım. Ve o zaman ilk albümümü tamamlamak üzere yazdım bütün şarkıları. Muhtemelen evde pijamayla yazdım öyle yani. Hani hiç olmazsan olmazın böyle hep şey bekliyorlar. Çok güzel bir hikayesi olsun. Bu kadar milyonlar dinlenmiş ve herkesin bildiği bir şarkının hani böyle anlamlı büyük bir hikayesi olsun. Yok. Yok yani yazdım evde çay falan içiyordum muhtemelen.
Bizim şimdi kızlar yeni fark ettiler şarkıyı. Arabada başladı bize.
Sen yollamıştın onu.
Evet olmazsan o. Diyorum ki evet olmazsan olmaz ama acaba bir yerde dursak mı?
Artık ya.
Bir yerde de dursanız mı?
<laughs>
Durmuyorlar. Çok seviliyor. Gerçekten ama bak eserin gerçekten kendini gösteriyor olmasının bir zamanı yok. Biz hep şeye alıştık ya, çıktı hemen reaksiyon bekliyoruz ama aslında gerçekten nitelikli.
Kesinlikle.
Sanırım öyle olmuyor bile artık bu arada. Şar- hep eski şarkılar patlıyor tabiri caizse işte yani. Hani
Trend listelerinde de hep trend listelerinde hep eski şarkıları
İşte hepsinin bir kısmeti var gibi.
eski şarkılar ya da e, hiç bilmediğimiz sular.
görüyoruz şu anda.
Evet.
Evet, bu da yaşanıyor.
Doğru.
Peki kendi yazdığın şarkılardan başlamışken yazdığın bir tane şarkı vardır ya, ben bunun duygusuna hiçbir zaman katlanamadığım dediğin oldu mu?
Kötü kat nasıl katlanamadım?
Evet, yani sevmedim, yazmışım ama artık yani keşke yazmasa mıydım, böyle duygusu beni kötü etkiliyor dediğin bir şarkı var mı?
Sevmediğim mi? Ee, var. Mesela ya o kadar bu arada hani zaten o kadar içime sinmeyen bir işi asla yapmam. Ama böyle yapım sürecinde biraz daraldım ama artık biraz mecburiyetlerden tamam artık çıksın dediğim mesela Al Yorgun Kalbim var. Hani çok hem çok uğraştırdı prodüksiyon süreci, yazım süreci falan da. Artık ama o noktaya gelince de hani işte düzeltmeye çalışıyorsun, kırpıyorsun, ediyorsun falan ama geri dönülemez. Onu atacaksın artık. Yani klibi falan çekilmiş, geçmiş olsun.
Bir de bazen şey oluyor galiba benim gözlemlediğim kadarıyla eser yapılıyor. İşte bir süresi var ya onun çıkması. Artık o kadar çok dinleniyor, dinleniyor.
Bıkıyorsun.
Ondan sonra artık çıktığı zaman o artık gerçekten ilk çıktığı gün artık eski bir eser oluyor müzisyen için.
Evet, yapan için öyle oluyor.
Yani o heyecan aslında ilk yapıldığı günkü heyecan ilk çıktığı gün olmuyor olabiliyor.
Asla. Besteyi yap dinle, sözü yaz dinle, düzenlemesini dinle, mixten gelsin dinle, masteringden gelsin, her şeyi dinle dinle dinle.
Çalımları dinle.
Sonra artık diyorsun ki tamam ya bu şarkı zaten iki aydır falan var piyasada gibi geliyor sana, evet.
Biraz eskiyor.
Gıcık bir durum.
Biz e, biliyoruz ki sen çok yoğun aslında konser programların var. Sahneye çıkmadan önce biri bana bir şey desin ve o kadar iyi gelsin ki bana dediğin o cümle ne?
Ekiple takılmayı çok seviyorum. İşte konser günü mesela bir, başka bir şey yapmayı hiç sevmiyorum. Bazen işte şehir dışına gittiğimizde hep diyorlar ya işte sizi gezdirelim edelim falan. O programları hiç yokum. Böyle biraz daha konser anına kadar böyle hani kendimle kalıp, mümkünse tek başıma kalıp hatta.
Konsantre olmak.
Ama sonra son bir saatte işte ekiple goy goy yapmak işte hani öyle bir ritüelim yok ama hani ekip arkadaşlarımla takılmayı, onlarla oturmayı, sohbet etmeyi seviyorum. Rahat gitmeyi seviyorum konseri. Hani böyle kasılarak değil de aynen böyle Daha hani zaman benim olsun. İstediğimi yapayım falan, hani istediğim kadar takılayım. Kuliste ben hazır oturmayı aşırı seviyorum. Bana kızıyorlar, diyorlar ki işte kıyafetin karışacak, yok bir şey, işte makyajın geçecek falan. Ben ki ya ben hazır son iki saatim, ben hazır kıyafetimle oturmak istiyorum mesela kuliste.
Sen de erken gidiyorsun Gökhan gibi, değil mi?
Ben erkenciyim, evet. Geç kalma fobim var benim ama.
Bizde de öyle. Gökhan da yani bazen diyorlar ki gelmeyin. Diyorum ki gelmeyin diye bir şey yok.
Hazır değil burası falan.
Adam ona göre programını yapıyor, sporunu yapıyor, meditasyonu yapıyor bilmem ne ve artık gitmek istiyor oraya.
Ee,
Ve orada olduğu zaman daha rahat oluyor. Sorusunu da ona göre soruyor. Ona göre tedbir alabiliyorsun. Aslında yani ekip için de daha konforlu bir şey bence. Son anda geldi mi gelmedi mi telaşından daha konforlu bir şey.
kesinlikle bence de.
Aslında yük alan bir şey.
Ben de seviyorum erkenci olmayı, evet.
Şarkı söyleyemeyecek olsan ama sahnede olman gerekse.
Bas gitar çalardım.
<laughs> Evet, sana da çok yakışırdı zaten.
Gerçekten.
Yakışır.
Ben şarkı yazarken bas riff'i çok düşünüyorum mesela ilk, ilk başında şarkının. Niyeyse öyle. Bas gitarcıları çok havalı buluyorum bir de. İyi buluyorum.
Ama havalılar.
Ya da davulcu da olabilirdim ama davulcu o biraz komplike bir iş.
Böyle saçlarını sallaya sallaya. <laughs>
Bas gitar da böyle. Zaten bu arada bak şarkı söylerken elimde mikrofon yoksa mesela şöyle yaparken çok buluyorum kendimi. Böyle groove ediyorum falan. Yani drum and bass herhalde.
Allah Allah.
İkisinden biri ama bas gitarcı olurdum.
Yakışır.
İsterdim.
Güliz'le ilgili benim şöyle bir saptamam var. Güliz aslında kendi güzelliğinin dışında içeride daha cool bir tavrı var. Yani aslında çok sıcak bir enerji verirken bir yerde de çok sınırları olan bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Bunu da aslında değerli buluyorum. Aslında bir otokontrol sistemi gibi bir sistem yarattığını düşünüyorum.
Evet, mecbur.
Bunun dezavantajlarını yaşıyor musun zaman zaman?
Yaşıyorum. Mesela şey algısı var işte, bu kız çok snob bir kız. Hani bu kıza yanaşılmaz falan.
Hı.
Ya işsel olarak da öyle bir algı var. Bu, muhtemelen birçok yerde benim para kazanmamı engelleyen, yani tabii ki de bunu şimdi şey diye söylemiyorum ama hani ya Güliz abi onunla hani uğraşılmaz, o işte çok cool, çok snob dediğin gibi. Aslında hiç öyle bir tip değilim ama bence biraz Karadenizli olmanın şeyi var. Bizim ailelerde bilirsiniz ki kadınlar erkek gibidir. Erkek gibi olmak zorundadır.
Hı hı.
Bana bazı şeyler öğretildi hayatta. Ben kendi işimi kendi yapmayı seven, birinden bir şey rica etmeyi sevmeyen, hani her şeyi handle...
Belki gerek bile duymayan.
Aynen, yani her şeyi handle edebilecek kapasiteye getirdim kendimi. Bunu seçtim hayatta. Hayatta beni buraya da getirdi tabii. Ve çok böyle süper konforlu bir hayatım olmadı çocukluğumdan beri, işte hastalıklar vesaire falan. O yüzden soğuk ve şey bir tarafım var. Çünkü bence hayatın o anlamda, yani otuz yedi yaşındayım tabii ki de böyle o süper inanılmaz tecrübeli biri değilim ama küçük biri de değilim artık. Yani bir kız çocuğu değilim artık. Bence hayatı o anlamda çözmüş bir şeyim. Ben hayatın neresinin çok kıymetli olduğunu çok iyi biliyorum. Hangi kısmının çok kıymetli olduğunu iyi biliyorum. Yani bu konuda mütevazi olamayacağım. O yüzden ona göre yaşıyorum hayatımı.
Şeye çok seviniyor ya bu tip insanlar. Bak kendini de oraya koyuyor hemen. Çünkü Karadenizler böyledir. Burada üç Karadenizli oturuyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Herkes ayağını denk alsın.
Her, pardon, beş Karadenizli burada oturuyoruz.
Beş Karadenizli.
Tabii hepimiz Karadenizliyiz.
Gerçekten mi? Wow.
Yani şey gibi bir hikaye oluyor. Abi çok zor deyince bende mesela tatlı bir mutluluk oluyor. Diyorum ki evet yani çok zor. Aslında zor değil. Yani belli çizgileri olan insanlar zor demek değil. Ya da belli prensiplere sahip olan insanlar. Tabii ki biz arabayı ağzımızla çekebiliriz ama biri kapımızı açarsa da mutlu oluruz. O çok başka bir şey.
Aa, tabii ki de. Tabii ki
Başka bir şey.
Ama profesyonel hayatın içerisinde ya şöyle bir şey söylemek istemiyorum.
de.
Çok fazla erkek olduğu için yani o kadar radikal bir yerden söylemiyorum ama insanlar bu tip kendi işini kendi yapan insanları görünce de tuhaf bir şaşkınlık oluyor. O da seni zor biri yapıyor.
Evet.
Aslında zor değilim, senin işini kolaylaştırıyorum gibi bir yaklaşım içerisine girmek istiyorsun.
Evet.
Ama onların da Karadenizlilerle tanışması lazım.
Sadece söylenmeden bir şeylerin yapılmasını istiyoruz yani.
Ya bir de
Yapılacaksa da yani hani yardım istemek değil de evet onu gördü ve işte Sinem'in dediği örnek çok güzel. Kapımız açılsın, evet okey.
ya tabii canım, kim hayır der zaten ona.
Çok iyi.
Bir delege etmeyi falan da ben çok sevmiyorum mesela. Edebilirim. Bir sürü insan var ama yani bazı şeyleri ben mesela sabırsız da bir tipim ya biraz. O da bir karakter özelliği. Ya şimdi ben ona diyeceğim, onu arayacağım, rica edeceğim, onu arar mısın, işte şunu söyler misin diyeceğim. O benim mesajımı ne zaman görecek? İşte ondan sonra görünce kendisine uygun fırsatı ne zaman bulacak? Onu arayacak.
Bunun adı etkin zaman kullanımı ama. Yani kesinlikle.
Ben ona söyleyene kadar
Birine bir şey söyleyeceğime harcayacağım enerjiyi kendim yaparak dörtte üçüne ben.
elin var ağzın var kızım, hadi bakalım sen çöz bu işi falan diye diye işte oğlan çocuğuna dönüverdik.
Tabii.
Ondan sonra da ne soğuk, sınırlı falan.
Peki böyle böyle bu duruşa sahip biri olarak bazen bir şeyleri anlatmak istediğinde kelimelerin yetersiz kaldığında bir notaya mı çeviriyorsun yoksa böyle sessizliğe mi bürünüyorsun?
Sessizliğe bürünüyorum ben, evet.
Değil mi?
Yani bir böyle Instagram'da bir şey çıkmıştı bununla ilgili karşıma işte. Başkalarının anlamayacağını düşündüğü için üşenip o fikri kendine saklamak diye bir şey. İşte bunun adı bilmem ne plonomi falan attım şu an yani.
Hı.
Hani öyle şeyler çıkıyor ya yine böyle kelimeler.
Evet, evet.
Öyle bir şey varmış. Bende o çok var. Mesela biri bir şey söylüyor bana. Hani atıyorum niye bunu seçtin gibilerinden. Başlıyorum anlatmaya. Sonra karşımdakinin boş bakışlarını görünce ya boş ver diyorum ve susuyorum. Hani kendime saklıyorum yani. Ya boş ver, seçtim, öyle seçtim diyorum.
Onun da anlamaya zaten takati de olmayabilir yani.
Ya muhtemelen beni eleştirmek için soruyor zaten.
Tabii.
Hani niye bunu seçtin ki falan. Anlamak için de sormuyor işte, onu da anlıyorsun biraz. Ben diyorum ki boş ver kızım, sen anlatma. Sen niye seçtin içeride bir yerde biliyorsun.
Ama biz biz kötüden linklenmeyi çok severiz hepimiz yani. Kötü bir şey olduğunda hep ya da kendin kendi orada kötü bir şey olabilme ihtimalini niye onu seçtiğinin sebebi o ya zaten. Niye seçtin?
Evet.
Halbuki şöyle bir şey vardı abi falan. Ya vardı, biz de biliyoruz olduğunu da bunun sebebi var, sonucu var, tecrübesi var, yaşanmışlığı var.
Evet.
Bırak biz de bunu böyle şekilde yapalım ama anlamak istiyorsan ben sana yine anlatayım.
Aynen öyle.
Hiç anlamak istemiyorsan sorma oluyor. Yine işte kendi işimizi kendi kendimize.
Benim nefesimi de tüketme yani gerçekten.
Doğru, haklısın.
Aynen.
Ah bu insanlar.
Duygusal cesaret mi yoksa sahnede eğleniyor gibi görünmek mi daha büyük risk?
Sahnede eğleniyor gibi göründüğümü anlamaz kimse. O hiç riskli değil. Eğleniyor gibi görün... Sahnede eğleniyorum bu arada ama tabii ki de çok zor sahneler oluyor. Ama ben eğleniyor gibi görünürüm. Yani onu çok iyi yaparım. Onda sorun yok. Ah, soğuk olduğu gibi sahtekar da falan. <laughs> Sahtekar biri de falan.
<laughs> Peki se, bizim senin tanıdığımız Güliz'den bu yana o çok tatlı çizdiğin imaj neticesine gelelim bugünümüze. Bugünün Güliz'ini küçük Güliz, çocuk Güliz izliyor olsa hangi şarkıda aferin ya derdi?
Hmm.
O şarkı hangi şarkı?
Yani kariyerimde, diskografimde en çok başarılar almış, hani işte artık uluslararası platformlara taşmış, işte çok herkesin farkına vardığı, herkesin kullandığı şarkı Olmazsan Olmaz. Yani asıl başarı hikayem orada başlıyor aslında. Olmazsan Olmaz'ı söylerdim ama yani ben çok şarkımı seviyorum ya gerçekten. Hani Olmazsan Olmaz şeye hatta biraz üzülüyorum. Hani keşke daha fazla duyurabilsem aslında yeni şarkılarımı insanlara.
Hmm.
Çünkü beni görünce insanların aklına hep Olmazsan Olmaz, Olmazsan Olmaz, Olmazsan Olmaz söyleyen kız falan. Ben daha çok diskografimi paylaştı, yani daha fazla dinlesinler çok isterim gerçekten. Yeni şarkılarımdan bahsediyorum. Bir Olmazsan Olmaz takıklığı var gerçekten.
Buradaki en büyük engelin ne olduğunu düşünüyorsun peki?
Yani sanırım ilk şarkı olduğu için, ilk merhaba olduğu için hani böyle çok onunla özdeşleştim.
Hı hı.
O olabilir ya da artık insanların ben müzik dinlediğini falan çok inanmıyorum ya. Çok dinleyici alışkanlığı süper değişti.
Dinleyici alışkanlığının değişmesi.
Yani bir şarkı çıkarttığında bana önümüzdeki hafta yeni şarkı ne zaman diyorlar. Ya geçen hafta çıktı ya işte arkadaşım, hani nasıl yeni şarkı ne zaman?
Baksam mı acaba?
Yani çılgın bir tüketim olduğu için şu an çok her şeyi böyle çerez gibi, hani hiç kimse bir şey sindirmiyor.
Peki
O yüzden bence yapılan müzik de değişti biraz zaten.
Yetişemiyoruz. Ne olmuştu e, dinleme alışkanlıklarında ilk kaçıncı saniyeden sonra değiştiriyordu?
yani bundan üç dört sene,
Üç falan diye.
Herhalde.
bundan üç dört sene önceye kadar bir yirmi saniyeye, e, şey yapabiliyormuşuz. Şu anda iki saniye falan.
Gerçekten mi? Ben üç
Evet.
Yani orada
diye attım ama.
Yani evet.
yakaladı, yakaladı, yakalamadı geçiyor.
Abi üç saniyede ben sana ne anlatabilirim ya zaten yani.
Yani Instagram'da parmak hikayesi işte eskiden yirmi sefer aşağı kaydırma yapıyormuşuz.
Ol dedin, yakaladık.
Şu anda sadece kaydırmayı bıraktık, tık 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 geçiyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim, bakmayanlar var ya. Benim arka...
Evet.
Ya şöyleler bak, konuşuyoruz, story atıyor burada. Gerçekten bunu yapan çok insan var. Ya be- benim ben çok gördüm.
O da değildir ya. Öyle var mı?
Yemin ederim bak Allah belamı versin ya, bakmıyor böyle. İşte ondan sonra falan tık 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 story bak. Orada sürekli şöyle bir ses var. Aa, aa falan diye böyle ses duyuyorsun mesela. Çok manyak bir şey gerçekten.
Sinem'in sorusuna, yok yok Sinem'in sorusunu soracağım.
Diyeceğini unutturdum.
Aslında Sinem soracaktı ama bahsettiğin için söylüyorum. Peki olmazsa olmazın senden rol çaldığını düşünüyor musun?
Hmm.
Hiç düşündün mü yani bu kadar süre içerisinde?
Ya şöyle, ya düşünüyorum ama bunu düşünmek ne kadar adil bilmiyorum. Çünkü o da benim eserim. Ben yarattım her şeyiyle. Hani rol çalmak gibi değil sanırım. Yani belki tam karşılığı olmayabilir. Benim yaptığım bir şey. Olmazsa olmaz benden çok daha ünlü. Ben Yani böyle bir yere gidiyorum, işte bunu çok anlatıyorum zaten. İşte bakıyorlar bana, Güliz Ayla'ya çok benziyorsunuz diyorlar mesela. <laughs> Ben de o kadar çok benzetiyorlar falan yani çoğu zaman bozmuyorum hani böyle. Yani rol çalmak değil diyorum ya, o da benim. Ya benim zaten. Ama söylüyorum aslında şöyle bir yerden bakmıyorum zaten. Ben bu işi ünlü olmak için yapmadım bu arada. Ben on altı yaşından beri sahneye çıkmış bin, binlerce, abartıya bak, binlerce insanı back vokalistlik yapmış bir... <laughs> Ben zaten müzisyenim. Ben müzisyen olmak için doğdum. İlkokuldan beri şarkı söylüyorum. İlkokuldan beri şarkıcı olmak istiyorum. Benim zaten işim bu. Hani bu hayata geliş sebebim bu. Olmazsan olmaz benim hayatıma ün kattı aslında. Ben o şarkıyı yaptıktan sonra ünlü oldum. Okey, güzel bir side effect diyelim. Güzel bir şey oldu hayatımda. Ama hani benim tanınırlığımdan çok diyorum ya, diğer şarkılarımın da belki onun yarısı kadar dinlenmesini isterdim. Hani insanların olmazsa olmaza çok şans verdiğini ve diğerlerini biraz göz ardı ettiğini düşünüyorum. Bu benim hani dediğim gibi ünlülük seviyemle ilgili bir problemim değil. Ya başka güzel şarkılarım da var. Onları da dinleseniz aslında falan. Hani bu histeyim aslında daha çok.
Ya şarkılara o fırsat da verilmiyor gerçekten. Yani çok Evet, gün geçtikçe azalıyor.
Verilmiyor işte. Gün geçtikçe zaten.
Dinleyici alışkanlığının değişmeye başladığı noktada müthiş bir erozyona dönüyor zaten. Yani binlerce eser üretiliyor. Bu eserlerin kalitesiyle ilgili bin bir tane fark var. Kalite anlayışı başka bir yere evrildi. İnsanların işte senin belki aylarca üzerine oturup düşünüp stüdyolara paralar harcayıp finans gücü yaratıp bununla ilgili insanlara bir de şöyle bir durum var ya, yani eser sahibi olarak bunu anlatman lazım.
Evet.
Eserin anlaşılması lazım. Buna finans gücü yaratılması lazım. Çünkü bizde sanatçılar aslında her şeyi münferit olarak yapıyorlar. Tabii ki yapımcılar var hayatlarında ama sistem eskisi gibi bir sistem değil. O yüzden müthiş bir yalnızlık içerisinde üretilen eserle ilgili de üretildiği gün tabii ki insan istiyor ki fark edilsin.
Değil.
Fark edilmeye başlanmaması zaten sancılı. Ondan sonra aradan seneler geçtikten sonra evet tuhaf bir şekilde eski şarkılar birdenbire Allah Allah böyle bir şarkı vardı ben bile unutmuşum bu şarkıyı dediğin zamanlar da oluyor ama dijitalleşmenin yarattığı bir duvar, yani o duvarın önüne geçemiyorsun. Çünkü gerçekten evinde kulaklığıyla da şarkıyı kaydeden adamla senin o kadar özen gösterip üzerine emek verdiğin, paralar harcadığın şey aynı denklemde yer alıyor.
Evet. Paralar harcadım, maddi manevi.
Ya da sen hassasiyetle kendi içinde sözleri düşünüyorsun. Bir başka biri hiçbir sınır tanımadan, hiçbir kaygı taşımadan hiçbir şeyle ilgili bunu tırnak içerisinde özgürlük adı altında başka bir yerden veriyor ve onun başarısı oluyor o. O başarıyı da düşünüyoruz biz hepimiz nasıl oluyor bu diye. Bu başarıyı da finansal gücün altını çizerek gösteriyoruz. Artık tam her şeyin buna oturuyor olması çok sıkıntılı. Senin tabii ki kariyerinde çok önemli bir yer olduğunu bildiğim için söylüyorum. Emekle ilgili durduğun yeri. Meslek birlikleri özelinde değil ama bu işin savunucularından biri olarak meslektaşlarına en büyük eleştiriyi nerede yapıyorsun? Nerede bir eksik yapılıyor? Bunun savunmasıyla ilgili mi? Bununla ilgili bir sistematik olarak bir duruşun sergilenmemesi Sergilenmemesiyle ilgili mi? Çünkü aslında büyük bir popülasyon yani müzisyen camiası.
Ee, bir duruş kesinlikle sergilenmiyor. Bunu pek çok kez zaten bir araya gelmeye çalışarak bence görüyoruz.
Hı hı.
Ya bizde hep taraflar var. Yani bizim gerçekten işte Türkiye seçimleri gibi hep sanki bizde işte parti var falan hani.
Hı hı.
Herkes bir taraf oluyor ve ya gerçekten herkes kendini düşünüyor ya. Bizde böyle kolektif bir bilinç olduğunu düşünmüyorum müzisyenlerde. Çok fazla insanın hakkı yeniyor bu yüzden. Çok fazla insan bundan şikayet ediyor. Ama hadi gelin o zaman birlikte bir şey yapalım dediklerinde de herkes işte ya işte şimdilik işte ben şurada okeyim ya da ne bileyim hani ben şimdi onunla mı uğraşacağım gibi argümanlarla e, konuyla ilgilenmiyor aslında.
Hep bir taraf olmaya da itiliyoruz bir yandan.
Üşeniyor. Yani öyle hani işte bizim meslek birlikleri seçimlerini de biliyorsunuz.
Hı hı.
Koca koca adamlar kavga ediyor mesela ya. Gerçekten korkunç bence. Korkunç yani. Hani korkunç ve gülünç.
Evet, çok hiç beklenmedik bir şey bu arada.
Hiç.
Yani o kadar steril bir alanda.
Aynen öyle. Bek ya sen müzisyensin.
Evet.
Şarkı yazıyorsun. Müzik yapıyorsun. Şahane bir şey bu. Hani o duygu paylaşıyorsun.
Çok da naif bir şey.
Çok naif bir şey. Sonra oraya sonra falan diye birbirine bağırıyorsun. Abi ben ne anladım o zaman bundan? Bu nasıl perhiz, nasıl lahana turşusu yani? Garip.
Evet. Geliyorum en merak ettiğim sorulardan bir tanesine
Sor.
Hı hı.
aslında.
Hamile misin falan.
Ee, özellikle son zamanlarda şeker hastalığıyla ilgili paylaşımlar yapıyorsun. Severek takip ediyorum.
Tip bir diyabetli diyor. Şeker hastalığı lafını çok kullanmayı sevmiyoruz.
Evet, tip bir, aynen tip bir diyabet, o zaman düzeltiyorum, tip bir diyabetle ilgili paylaşımlar yapıyorsunuz.
<laughs> Şöyle göstereyim sensörümü.
Ondan sonra ve bunu gerçekten filtresiz bir şekilde paylaşıyorsun. Ee, bu açıklık senin için muhteşem bir özgürlük bence. Ama seni kısıtladığını ya da sana yük olduğu zamanlar olduğunu düşünüyor musun?
Ya eskiden bu kadar çok diyabetliyim diye bağırmıyordum. Niye bağırmadığımı bilmiyorum. Hiçbir zaman ben öyle işte çekinen biri değildim. İnsülinimi yaptım herkesin yanında. Biraz yine şeye üşeniyorum orada da.
Bir şey anlatmaya, soru.
Bravo. Şimdi insülinimi çıkardım, yapmaya başladım. O ne? İnsülin. Ha, ne için? Şekerim mi var? E, diyabetliyim. Kaç çıkıyor? Yani sürekli aynı çıkmıyor <laughs> tabii. Hani bazen üç yüz çıkıyor, bazen doksan çıkıyor mesela. Bu sorulardan bazen o kadar çok yoruluyorum ki ben şöyle içeride bir işim var deyip mesela sırf...
O yüzden aslında anlatma şeyi oradan mı çıktı?
Evet, yani biraz daha insanlar bilinçlensin diye. Çünkü ben lisede falan zorbalığa uğradım bunun yüzünden. Bir okul müdürü çantamı karıştırıp iğne uçlarımı görüp kızım bu ne, sen uyuşturucu kullanıyor musun falan gibi muhabbetlere maruz kaldım yani. O yüzden hani ve çok fazla diyabetli var artık ve bilenler de bana çok yazıyor bununla ilgili bir şey sormak için vesaire. Şükürler olsun ki çok mükemmel bir diyabet yönetim ekibine de ulaşabiliyorum. Hani böylelikle insanların hayatını bir nebze daha kolaylaştırabilmek için ben tabii ki de kendi kendime, yani bir şeyin elçisi falan değilim ama bu benim yirmi beş yıldır yaşadığım bir e, durum neticede. Hani kronik hastalığım. Hani bunu insanlara nasıl beni kullanabilirler bununla barışmak için? Çünkü ben de uzun süre barışmadım diyabetimle. Korkunç karşıladım yani on iki yaşındaki bir çocuk olarak. Ama şimdi insanlar bana diyor ki benim kızım sizi gördü, sensörden çok korkuyordu acıyacak diye sizin videolarınız sayesinde takıyor falan. Aşırı hoşuma gidiyor. Hani böyle kendime görev edindim diyeyim bunu. Hani madem böyle bir şu an gücüm var, o zaman hani benim bu hayattaki sosyal sorumluluk projem en iyi anlayabileceğim şey diyabet hakkında olsun, diyabetliler hakkında olsun diye kendi kendime görev edindiğim bir durum.
Bir yandan aslında kolektif bir bilince dönüşmeye başladı aslında bu.
Evet. Evet.
Süper. Çok
Peki bu barıştığın hikayenin, barıştığın versiyonun dışında bu tempolu yaşamın sana bütün müzisyenlere gösterdiği gibi bu tempoda çalışan sınır tanıdığı bir an olduğunu varsayarsak burada sahneye çıkmamak mı yoksa sahnede olup bununla savaşmayı mı tercih ediyorsun?
Ve çok tatlı bir durum. Sahnede olup savaşmak her zaman. Ben sahneden inemem zaten. Bu arada senin sorunu da biraz şimdi Sinem'in sorusuyla, tam senin sorunun cevabını vermedim aslında. <laughs> Şöyle oluyor mesela, işte bana diyorlar ki ya günlük hayatını nasıl yönetiyorsun? Sen sanatçısın işte, sahneye çıktığında nasıl yönetiyorsun diyabetini? Ben yönetmemeyi tercih ediyorum ama hep söylüyorum yönetin. Yani şöyle yönetmemeyi tercih ediyorum. Beni insanlar her yaptığımı örnek almasın. Orada biraz zorlanıyorum işte. Bana diyorlar ki biliyoruz biz siz işte mesela işte alkol alıyorsunuz. Şekerinizi nasıl kontrol ediyorsunuz? Alkol aldığında şekerini kontrol etmek çok zor. Almayın diyorum. Yani siz ben, beni önümde rakıyla görüyorsunuz diye siz almayın mesela. Bu, bu tarz konularda hani biraz şey yapıyorum, çekiniyorum açıkçası. Yani söylediğim, yaptığım hiçbir şey zaten asla tavsiye değil. Ben bir hekim değilim. Bu benim diyabetimi yönetme şeklim. Zaten süper kişisel bir durum bu arada. Hani o yüzden benim yaptığımı tabii ki de yapın diye bir şey yok. Bildiğim şeyler var, onları aktarmaya çalışıyorum. Mesela İşte sahnede şekerimin düşme ihtimaline karşılık ben şekerimi hep biraz yüksek tutuyorum sahnede. Şimdi bu diyabet yönetimi değil. Diyabet yönetiminde maksimum değerlerde kalman ilk hedeftir uzun vadede. Ama şimdi benim, ben şarkıcı bir diyabetliyim. Yani bizden, benden kaç tane var bilmiyorum. Benim baş etme yöntemim bu. Çünkü düşme ihtimali çok daha kötü sahnede. Elin ayağın titriyor, işte sahneye ara vermek zorunda kalabilirim. Hani benim yönetme şeklim bu oldu mesela ama bunu yapın diye söylemiyorum işte. Bu benim...
Kendiliğinden gelişti ve kişisel bir mevzu oldu tamamen.
Evet. Aynen, yani ben şarkıcıyım, sahneye çıkıyorum, kondisyonum bu şu an. O yüzden ben mesela şekerim iki yüz iken benim için yüksek değil, sahneye çıkarım öyle. Ama bazı diyabetli şekeri iki yüz olduğunu gördüğünde hemen bir insülin vurur. Hani evde oturuyorsam ben de vururum ekstra düşsün diye ama sahneye çıkıyorum zaten, tepineceğim diyorum, hareket edeceğim. Biraz yüksek kalması okey mesela benim için.
Sen yine kendi sisteminle kendini kontrol eden, <laughs> bütün sistemi kontrol eden bir ağ yarattın.
Aynen öyle. Ben sahnemi etkilemesin çünkü zaten epitopu iki saat kaldığım bir yere o iki saati ben maksimum konforla yaşamak istiyorum. O iki saat diyabetime süper bakmak değil önceliğim. Bu doğru mu? Hayır. Bunu örnek alsınlar mı? Hayır. Ama bu benim yöntemim. Kişisel.
Peki Güliz Ayla'yı son sorularıma geliyorum. Güliz Ayla'yı Güliz Ayla yapan o kırılma noktası, şarkıdan bağımsız söylüyorum çünkü bunu çok konuştuk. O kırılma anı hangisiydi? Nasıl bir anda? Birinin sana bir öğüt vermesi mi? Birinin sana el vermesi mi? Ya da işte bir gün uyandım ve kendimi gerçekten o güçte hissettiğim gibi bir şey mi?
El vermesidir bence. Yani şöyle, ben zaten hep böyle işte dediğim gibi sahneye çıkan biriydim ve çok müzisyen tanıyordum. E beni işte Nedim Ruacan Sıla'yla tanıştırmasıdır. Zaten şarkılarım vardı. Albüm yapmak istediğimi de biliyordu. O dedi ki ya senin böyle bir niyetin var işte ne zaman ne düşünüyorsun? Ben diyorum ki bilmiyorum. Hani şu an işte yapıyorum bir şeyler ama hani birine danışmadım ya da bu konuda bir adım atmadım. E, Nedim'in Sıla'yla tanıştırmasıdır. Ama yani ondan önce mesela Müjdat Gezen Sanat Merkezi mezunuyum ben. Batı müziği mezunuyum. E, oradaki bütün hocalarımın, o dönemki hocalarımın aşırı katkısı oldu. Hatta benim devremin tümüne olmuştur. Çünkü bizim hocalarımız, ya biri Sertab'ın davulcusuydu, ne bileyim ben, biri işte bilmem kimin gitaristiydi. Ve benim gibi bir sürü arkadaşımı o dönem işe soktular mesela. Ben İstanbul'a geldim ve işte Metin abilerle, Eda Metin Özülkü ile çalışmaya başladım. Hani bir okul konser, konserinde keşfedilerek. Yani Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne de girmem diyebilirim. Piyasaya ilk girişim o. O bir kırılma noktası oldu benim için. Sonra da birkaç yıl içinde Sıla'yla tanışmam diyebilirim.
Şimdi artık öyle bir şey oldu ki insanlar, işte müzisyen genç arkadaşlarla konuştuğum zaman işte okullardan geçiyorlar, işte projelere giriyorlar, projeler yapıyorlar ama gelip durduğu yer, e şimdi nasıl yapacağız?
Hmm.
Nasıl olacak? İşte ekip kurması lazım. Ekibi yoksa kendi durumu. Yani biz mesela şunu söyleyebiliriz Güliz gibi bir karakter için. E, Güliz bütün ekipten bağımsız tek başına yürüse yürür. Yani istediği şey çünkü artık her şey kontrol altında. İşte o kontrolü eline alabilecek duruma gelebiliyor olmak da müthiş bir tecrübe bence. Burada en insanın kırılım yaşadığı noktalardan bir tanesi o. Yani hep bir risk var ya hayatımızda, yani bütün müzisyenler için var.
Doğru.
Ya ekip giderse var, özellikle yeni şeyler, ya menajerim giderse, ya o olursa aslında hiçbir şey
Evet.
Çok yaşadık, sürekli yaşadık, yaşıyoruz.
olmuyor. Hep hepimiz yaşadık, yaşıyoruz yani.
Aynen öyle.
Bütün sanatçı arkadaşlarımızla bu sohbetlerde bu oluyor. Bazen zaman zaman ilk aşamalarda korkular oluyor, bırakamama, ya o giderse yerine birini bulamama. Aslında burada temel olan şey Güliz Ayla varsa o sahne var, Güliz Ayla yoksa o sahne yok. Bu da şey yapıyor insanı bence biraz daha, bunu fark ettiğin zaman bence artık işler daha rayına oturuyor.
Bravo.
Çünkü o kaybetme bizde coğrafyayla ilgili bir şey olduğunu düşünmüyorum bu arada bunun, ama insanlarda müthiş bir, bir şey gibi, sevgili ilişkilerinde de öyle ya, hani beni hiç bırakamaz abi.
Aynen.
Hı hı.
Yo, bırakırım. Yani evet, o olmaya başladığı zaman profesyonel olarak da seni sıkıştırmaya başlıyor.
Bağımlılık gibi.
Başarı da öyle bir şey. Şu anki günümüzün o sanal başarısı. Ya ondan işte imajımı değiştirmeyeyim ya beni tanımazlarsa. Ya seni tanımalarına gerek yok ki, senin eserini bilecekler. O eseri bilen ve takip eden nitelikli takipçi ya da işte dinleyici seni zaten bu yolculuğa sürükleyecek. Biraz
Parantez açıyorum, bunu ben çok yaşadım işte bu arada. İlk çıktığımda sarışındım, sonra gri oldum, sonra kumral oldum, şimdi kızılım falan. Bana Yasemin menajerim hep diyordu ki kızım seni tanımayacaklar yani. Şu saçını o kadar değiştirme, sen daha yeni çıktın. Bırak, bırak insanların bir...
İşte Gökhan'la birebirsiniz. Demin Gökhan'ı tanımadın ya.
Aynen imajı. <laughs> Gerçekten Gökhan geldi ve tanımadım, şaka gibi.
<laughs>
Biraz imajın otursun derdi mesela o bana her zaman.
Ya imajın oturması tabii ki başka bir şey. Yani bir şey oturana kadar zaten dediğim o farkındalık o aşamadan sonra gelen bir farkındalık.
Ben sabah canım istiyor, kuaföre gidiyorum. Ne oldu? Saçlarımı gri yaptım. Ya manyak mısın sen? Niye şu an böyle bir şey? Abi çok Çok istedim yani. Hani tam neden yapmayayım falan diye.
Ama çok görüyorsun. Bir de siz kendinize çok maruz kalıyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok ki yani. Biz devamlı kendimizi görmüyoruz. Şu programda bile yani değil mi Gökhan Bey? Yani saçımızı bile yeri geliyor unutuyoruz.
<laughs>
Ama siz her yerde afişte görüyorsun, sosyal medyada görüyorsun, haberde görüyorsun.
Evet. Evet.
İnsan da kendinden sıkılır. yüz yıl boyunca da aynı saç sarıyla çıktık diye sarı mı duralım bizi tanısınlar diye.
Ve kesinlikle üç dört yıl önce yaptığın şeyi beğenmiyorsun abi. O fotoğrafı, o saçı, o giydiğini.
Tabii canım.
Her yıl değişiyorsun yani.
E değişeceksin.
Üf, bunu mu giymişim ya falan oluyorsun cidden.
Yapacağın şeyler de değişecek. E değişmeyecek şeylerden bir tanesi de bence Güliz'in müthiş kariyer yolculuğu olacaktır. Bugün sevgili Güliz Ayla bizimle beraberdi. Yeni şarkısını yakında duyacağız ve her yerde paylaşacağız.
Evet.
Paylaşmayanla sonra konuşuruz. Üç Karadenizliyiz. Pardon, beş Karadenizliyiz.
Adamı yeruk, yeruk.
Herkes ayağını denk alacak.
Denk alacak.
<laughs> Esra'yı kapanış konuşmasını yapmak üzere buradan uğurlamak istiyorum şu an.
Yani zaten kalkıp gideceğim. <laughs> Bir katın daha sonuna geldik. Çok keyifli bir sohbet geçirdik Güliz'le birlikte. İyi ki geldi, iyi ki bizimleydi. Bizim biliyorsunuz ki hala e, bu motto arayışlarımız devam ediyor ama artık bundan sonra bir sonraki konuğa soracağım mottomuz <laughs> ne olacak diye. Çünkü böyle olmuyor. Ama kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Şimdilik üç, iki, bir, kat.